Merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ee, yine bizim tipik programlarımızdan biri. Bir ilk seslendiriliş. Aslında bir İstanbul'da ilk seslendiriliş. Ankara'da çalındı bu eser birkaç ay önce. İstanbul'da bir ilk seslendiriliş, bir yirminci yüzyıl klasiği ve bir klasik. Ee, çok şaşırtıcı eserler var. Ee, şuradan başlayayım. Ee, öncelikle bir e, bu konserin tanıtım paragrafını yazarken e, küçük bir yanlışlık yapmışım. Ee, Georges Bizet e, birinci senfonisini, Do Majör senfonisini yazdığında on dokuz yaşındaydı demişim. Yani kırk dokuz yaşında yazsa, yazılsa e, akıllara e, durgunluk verecek bir senfoni ama on dokuz değil on yedi yaşındaydı Bizet birinci senfonisini yazdığında. Bu gerçekten hep işte e, harika çocuklar, gençlik ve müzik. Bu kadar gençken insan nasıl bu kadar çok orkestrasyon bilir, bu kadar çok teknik bilir, bu kadar çok armoni bilir. Nereden çıkıyor bütün bunlar? Yani o yaşa kadar insan zaten e, yeterince eser e, inceleme fırsatını bile, bile bulamaz. Sadece bakarak öğrense bile. Bu gerçekten gayipten gelen garip e, adamlardan biri. Hep gençlikten, gençlik ve müzik mucizesinden söz ederken hep tabii ki Mozart diyoruz, e, Mendelssohn diyoruz. E, ve e, bazen hatta Saint-Saëns diyoruz. O da müzik tarihinden şaşırtıcı e, çocuklarından ve gençlerinden biri. Fakat Georges Bizet'in hikayesi özellikle ilginç ve özellikle hazin bir yerde. Çünkü düşünün, otuz beş yaşındasınız, e, gelmiş geçmiş en popüler olacak olan operayı yazıyorsunuz, Carmen. E, kimse beğenmiyor, yuhalıyorlar filan. E, biraz da tabii konu işte özgür kadın filan, sahnede sigaralar içiliyor filan şunlar. E, ve yuhalanıyor, beğenilmiyor Carmen ve e, otuz altı yaşında besteci büyük bir ihtimalle e, kahrından, yani bir kalp krizinden aniden ölü veriyor. E, Parisli bir besteci. Paris Konservatuvarı'nda Gounod'un öğrencisiyken e, bu senfoniyi yazıyor. Fakat e, ilginç olan şeylerden biri bir defa bu senfoni yazıldıktan seksen yıl sonra ilk defa bin dokuz yüz otuz beşte ilk defa seslendirilmiş. bin sekiz yüz elli beşte yazılıyor. Besteci dediğim gibi konservatuvarda, e, Paris Konservatuvarı'nda on yaşından küçük almıyorlar. Bunu dokuz yaşında alıyorlar tabii. E, ne mal olduğunu görünce. Ve e, büyük opera bestecisi, yani Carmen'den sonra en çok oynanan Fransız operası herhalde Faust. Faust'un bestecisi Charles Gounod'un öğrencisi. Ve Gounod da aynı dönemde bir birinci senfonisini yazıyor. Ve belki de bize şimdi işte ya hoca işte koskoca adam otuz yedi yaşında, yirmi yaş büyük öğrencisinden. Ee, onunki tam çalınırken neredeyse daha iyisini Piyasaya çıkartıp falan ondan da çekilmiş olabilir. Fakat e, biraz o yıllarda ortaya çıkan e, Schubert'in mesela e, senfonilerinin çoğu, özellikle bitmemiş senfoni meşhur ve sonuncu senfonisi, Büyük Do Majör Senfoni diye bilinen dokuzuncu senfonisi Schubert'in. O da Schubert bin sekiz yüz yirmi sekizde ölüyor. bin sekiz yüz altmışlarda abisi, ha çekmecede bir şeyler vardı filan diye bu büyük son büyük şaheserlerini ortaya çıkarıyor. Bize de de biraz böyle oğlu Paris Konservatuvarı'na böyle bir tomar nota hediye ediyor iki şey halinde, iki taksit halinde. Ve bin dokuz yüz otuzlar, otuz beşte dediğim gibi ilk defa çalıyor. Onlarca kaydı var şimdi. İlginç olan senfonisi Bizet'in e, bir yerde bence ikinci bölüm olağanüstü, bir defa akıl almaz bir ikinci bölüm var. Senfoninin hepsi akıl almaz fakat ikinci bölümdeki melodi, o melodiden neler türettiği, onları türetebilmek için insanın ne kadar çok müzik bilmesi gerektiği insanı hayrete düşürüyor. Ve bunu gerçekten on yedi yaşında biri mi yazdı dediğiniz zaman e, ve analize ettiğiniz zaman sadece kulağa hoş gelen güzel melodilerin çok ötesinde inanılmaz bir hakimiyet, bir inşa şey, bir mimari e, ve felsefi bir derinlik var. Akıl almaz bir şey. E, senfoni aslında Haydn'ın, işte senfoninin bu dört bölümlü klasik senfoninin babası diyoruz Haydn'a. Ve aslında Haydn'ın modelinin e, yirminci yüzyılda bile aslında yansımaları var ve bir yerde devamı var bile diyebiliriz. Çünkü Haydn bir şekilde bu dört bölümlü senfonide bestecilerin yaşamlarının o dönem, döneminde söylemek isteyecekleri her şeyi bir şekilde ifade edebilecekleri bir çerçeve, ideal bir çerçeve oluşturduğu için bu kadar tutmuş bu senfoni bölümü. Bu nedir? İşte sonat biçimi dediğimiz temaların geliştirildiği, sonra tekrar geri geldiği, yani böyle bir serüvenin yaşandığı, daha akademik olabilecek bir birinci bölüm de var. Çok romantik bir yavaş bölümü de var. Son bölümün ağırlığından senfonik ağırlık demeyeyim burada çünkü çok hafif bir senfoni her şeyle ama zihinsel ağırlığından önce bir nefes almak için scherzo, yani şaka adını verdiğimiz bir üçüncü bölüm var. Bunlar aslında bestecilere şu dönemde söylemek istediğim her şeyi ben şu bu çerçeveye sığdırırım diye diyebildikleri için aslında Haydn'ın ortaya koyduğu formül diyelim isterseniz, Bizet'in senfonisinde, daha sonra Brahms'ın, Schumann'ın, Schumann'ın daha önce Brahms'ın senfonisinde ve Bruckner'in senfonilerine kadar aslında ideal bir çerçeveyi oluşturmuş ve Bizet bir yerde onu takip ediyor fakat çok cömertçe takip ediyor. Birinci bölümde sadece iki tema yok. İki temadan fazlası var. Onlar inanılmaz bir orkestralama, yani orkestrasyon dediğimiz orkestra renklerini kullanma tekniğiyle e, işleniyor. E, Üçüncü bölümde oldukça rüstik şeyler var. Böyle biraz Güney Fransa'nın köy müziklerine de biraz göndermeler var. Dördüncü bölüm müthiş bir virtüozca bir şey aslında. Orkestra için en zor eserlerden biri. Fakat cıvıl cıvıl müthiş bir enerjisi olan bir şey. Ee, hepsi güzel dediğim gibi. İkinci, ikinci bölüm özellikle ilginç. Çünkü ikinci bölümün başında oldukça karanlık akorlar duyacaksınız böyle. Yaylılar ve kornoların çaldığı. Onların içinden üç notalık aslında tek bir ritim. Pam pa pam, bu kadar. Çok basit. Birkaç kere tekrar eden böyle bir ritmi duyuyorsunuz ve sanki bu bir yumurtadan ya kabuğundan çıkmaya çalışan bir civciv melodiyi arar gibi. Armoni değişerek o küçücük figür pam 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 tekrar ediyor, tekrar ediyor. Biraz orkestra renkleri değişiyor, çalan çalgılar değişiyor. Sonra o pam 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 muhteşem bir melodi olabil-, oluveriyor o boğada. Ondan sonra yaylıların verdiği ikinci tema bana mesela Carmen'in üçüncü perdesinin dünyasını hatırlatıyor. Dağ başında eşkıyalar, e, Manu, şey, e, Mikael'e sevgilisi köyden Don Jose'nin onu aramaya gelmiş. Onu bilenler belki o Carmen'in üçüncü perdesindeki dünyayı en azından bana neden anımsattığını anlayacaktır sanıyorum. E, bu pam papam ile başlayan ve olağanüstü melodinin o sadece pam papam bölümünü alıp tek başına çok seslilik sanatının aslında bir barok ustalık e, dersi olan bir füge dönüştürüyor. Ve bence senfoninin en şaşırtıcı yeri o. Orada diyorsunuz ki kardeşim on yedi yaşındasın sen. Bunu da mı biliyorsun? Bu nereden çıktı? Ve onun akademik bir egzersiz olarak değil, o müthiş mimarinin içine o kadar organik bir şekilde entegre olabilmesi. Ee, duyduğunuz gibi çok hayranıyım ben bu bestecinin zaten. Fakat e, gerçekten otuz altı yaşında ölmeseymiş, tabii Schubert otuz bir yaşında ölmeseymiş filan, Mozart otuz beş yaşında ölmeseymiş, sonu yok hikayenin. Ee, Bizet'in orkestrasyon ustalığıyla ilgili bir şey daha, bin sekiz yüz yetmiş altı, ilginç aslında, e, Bizet'in öldüğü yıl, e, genç bir Tchaikovsky otuz altı yaşında Moskova Konservatuvarı'nda kompozisyon hocalığına başlıyor. Ve öğrencileri şey diyorlar, hani Tchaikovsky çok usta orkestrasyon konusunda. Ve diyorlar ki hocam bize özellikle sadece orkestrasyon dersi verseniz diyorlar. bin sekiz yüz yetmiş altı e, Tchaikovsky öğrencilerine şunu der. E, kütüphaneye gidin, oraya Paris'ten bir nota geldi yeni. Üstünde Carmen yazıyor. Bilmek isteyeceğiniz her şey orada yazıyor der. Böyle bir etki alanı, yani akıl almaz bir şey.
Um, bitirmemiş çok eser var, unutulmuş çok eser var. Bir gün yeni bir şey ortaya çıkarsa hiç şaşmam. Çünkü bütün bunlar işte Vivaldi'nin dört mevsiminin bile e, bulunmasından henüz bir yüzyıl geçmediğini düşünürsek, bir yerde bir kilisenin işte çatı arasından bir yerden bir org sandalyesinin ortasından altı yüz tane konçerto çıkıveriyor filan neyse ki. E, Bizet'den de öyle ümidimi kesmiş değilim. E, çalacağımız ikinci eser, bu son eser aslında. Çalacağımız iki, ikinci eser <clears throat> büyük Amerikalı besteci Samuel Barber, bin dokuz yüz doksanda ölmüş bir besteci. Barber'ın e, çok sıra, çok sıra dışı bir eseri Knox, Knoxville Summer of nineteen fifteen, yani Knoxville, Tennessee eyaletinde bir kasabanın adı. E, Knoxville'de bin dokuz yüz on beş yazında geçen bir sahne. Bu bir kantat da değil, bir arya da değil. Orkestra ve soprano solo için e, bestelenmiş bir düz yazı tekst aslında. Şiirsel tabii ama şiir değil, kafiye falan hiç öyle bir şey yok. E, ve e, Samuel Barber bu eseri bin dokuz yüz kırk beşte bestelediğinde James Agee diye bir yazarın e, o kendi çocukluğunu anlattığı bir yazının içinden aldığı birkaç paragraf bu. Ve bir çocuğun gözünden bin dokuz yüz on beş yazında Amerika'nın güneyinde belli ki Barber'ın kendisi gibi hali vakti yerinde bir ailenin sakin bir yaz akşamı. Aslında hiçbir şey yok. Çocuk şey anlatıyor işte. İnsanlar verandalarında oturuyorlar, rutubet var. Oradan işte bir çok ses, çok gürültülü bir araba geçiyor. Daha hafif, az ses çıkaran bir araba geçiyor. Tramvay geçiyor, atlı araba geçiyor. Annem babam orada, teyzem orada, işte yerleri şilteleri sermişler. Piknik yapıyoruz. Bir şeyler konuşuyorlar ama çok önemli değil. Böyle havadan sudan konuşuyorlar. Böyle bir tekst. Fakat bu kadar bir şey olmayan bir tekstin içinde inanılmaz bir şiirsellik var. Ve e, özellikle sonunda on beş on altı dakika, on altı dakikalık bir parça bu. E, müziğin sonunda e, çocuk şeyler sonra beni alıp bir yere götürüp yatırıyorlar diyor. Ve gördüğü yerden herkes de benden daha büyük diyor. Böyle bir çocuk gözünden pek de bir şey olup bitmeyen bir dünyanın anlatımı. Çok güzel bir orkestrasyonla. Ve Barber'da ilginç olan şey bu Amerikalıların Avrupa müziği taklidi yapmayıp gerçekten bir özgün bir Amerikan müzik dili, senfonik dili e, icat etmelerinde aslında e, icat etmelerinde onlara çok yardımcı olmuş olan şey caz müziği büyük ölçüde. Çünkü e, bin sekiz yüz yetmişlerde seksenlerde büyük Çek bestecisi Antonin Dvorak e, New York'ta konservatuvarı kurmak için e, davet edildiğinde Amerikalı genç bestecilere şey der, e, beni taklit etmeyin, Avrupalı bestecileri de taklit etmeyin, bu toprağın Müziğinden bir şeyler çıkartın diyor, özgün bir şeyler. Ve o özgün bir şeyler, o toprağın müziği tabii Kızılderililerin müzikleri ile ilgili büyük şehirlerde hiçbir şey bilmiyorlar. O kadar halletmişler hepsini. Bildikleri aslında halk müziğinin olmayan Amerikan halk müziğinin yerini tutan şey bir yerde e, yine güneyin pamuk tarlalarından çıkan ve sonunda caz dediğimiz şeye dönüşen ve e, birinci kuşak, yani Amerika'da doğmuş olan bazı besteciler, Aaron Copland gibi, Leonard Bernstein gibi, George Gershwin gibi, onların dilini gerçekten Amerikalı kılan şey caz ve blues müziğindeki aralıkları e, ve o malzemeyi bir olmayan, sahip olmadıkları halk müziğinin yerini, yerine onu koyarak e, kendilerine özgü bir dil oluşturmuş oluyorlar. Barber e, çok farklı. Barber'da belli bir caz etkisi yok hiçbir zaman. Fakat Avrupalı bir çağdaşının taklidini mi yapıyor? O da değil. Ve bu eserde beni en heyecanlandıran şey e, hiç caz taklidi falan gibi bir şeye kaçmadan e, Amerikalı bir besteciden başka birinin yazamayacağı bir müziği yazmış olması. Bu bence bestecinin kimliği ve söyleyecek lafı olmasıyla ilgili bir şey. Kimseye gönderme yapmasına, kimseyi taklit etmesine, hiçbir şeyi çağrıştırmasına gerek yok. Bu Samuel Barber'ın müziği ve Samuel Barber Amerikalı olduğu için bu Amerikan müziği. Bu biraz Tchaikovsky'nin bazı eserlerinde olduğu gibi Tchaikovsky'nin çağdaşları Rus halk müziğini çok böyle göstere göstere kullanıyor. Tchaikovsky hatta biraz işte işte şey züppe, biraz e, gavur hayranı, Alman müziği taklidi yapan filan biri muamelesi yaparlarmış. Halbuki bu, biz bugün Tchaikovsky'yi en Rus bestecisi diye tanıyoruz. Çünkü Tchaikovsky'nin yarattığı ses dünyası aslında Rus müziği. Tchaikovsky Rus müziği olduğu için e, o, o, o ulusun özgün bir müziği olmuş oluyor. Barber da biraz böyle. Gerçekten bu kadar Amerikalı olan o nedir bilmiyorum. Onun e, sözcüklerle tarifi olsaydı zaten müziğe gerek kalmazdı. E, fakat o bakımdan gerçekten müthiş bir e, atmosferi olan bir eser. E, daha sonra teksti de okuyabilirsiniz bir yerde. Şimdi e, yeni eserimiz, önce başka bir eser duyurmuştuk. E, fakat o eserin notalarının yazımıyla biraz e, bir gecikme oldu. Ve onu gelecek sezon yazma, e, çalmaya karar verdik. E, geçen yaz Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası'nın bir... E, pardon, <clears throat> ben saatime bakıp duruyorum çünkü yirmi mi geçiyor gerçekten? Tamam, çünkü yok, bu bir durdu da geçen gün, şimdi ben burada konuşurmuşum daha zaman var diye, ondan sonra e, yirmi iki şöyle. E, biz geçen yaz e, Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası'yla Ege Gür'ün bir eserini çaldık. E, depremzedeler anısına yazdığı çok etkileyici bir müzikti. Avrupa turnesi, turnemizde de seslendirdik. Kendi yönetti hala hatta. E, ve e, eser değiştirmeye karar verdiğimizde e, Ege'yi aradım ve var mı bir şey dedim. İstanbul'da henüz çalınmamış. Hemen çıkardı. E, ve bugün e, konserin başında dinleyeceğiniz on on bir dakikalık çok atmosferik e, Yaylı Çalgılar Orkestrası için bir müziği bize getirdi. Ben biraz belki kendisinden dinlemek istersiniz. Nelere, e, nelere dikkat edebileceğimizi, neleri algılayabileceğimizi. İlk dinleyişte tabii bu eserlerde e, neye odaklanacağımızı söylemek çok zor. Çünkü böyle eline prospektüs vermiş gibi böyle dinleyin de demek istemiyoruz kimseye. Ama bu müzik nereden çıkmış? Biraz bestecinin birkaç cümlesiyle e, dinlemek bence ilginç olur. Buyurun. Şimdi e, Ege'nin e, partisyonlarının başında böyle küçük şiirler oluyor genelde. Çünkü kendisi bir şair aynı zamanda. E, ve e, geçen sene hatta e, Ege bunun Türkçe mealini bana verir misin dedim şey. Bu çok basit, çok küçük bir şey. Çok aslında müziği bence çok güzel anlatan küçük bir e, beyit mi denir bilmiyorum. E, onu bence sen e, bize söyle, oku ve e, ve dinlediğimiz şeylere nasıl bir bağlantı kurabiliriz? Bu on bir dakikalık ilk ilk dinleyiş boyunca.
Öncelikle şimdi Cem Hoca'dan sonra konuşmak biraz zor çünkü onun anlatımı her zaman çok güzel oluyor. Ee, bu dinleyeceğimiz müziğin ismi Sessizliğin Soğuk Sularında.
Biraz daha yaklaşık, biraz daha yüksek, daha güzel.
Efendim? Elbette. Böyle de insan rockstar gibi hissediyor. Ee, dinleyeceğimiz müziğin ismi Sessizliğin Soğuk Sularında. Bu müzik Yaylı Orkestra için benim iki bin yirmi yılında yazdığım ve e, ilk seslendirilişini e, bir ay önce Ankara'da e, Ankaralı dinleyicilerle birlikte duyduğumuz bir müzik. E, bu müziğin başında bir şiir yazıyor. Şöyle: Sessizliğin soğuk sularında, ağların pençelerinde zaman. E, bu müziği yazdığımda e, pandemi sırasıydı ve e, benim de bu rahatsızlığı geçirdiğim bir sıraydı. O yüzden e, benim için e, ilk seslendirilişini duymayı e, çok istediğim bir müzikti. E, işin aslı samimi olmak gerekirse ilk şiirimi yazdım, müziğimi yazdım hatırlamıyorum. E, ilk seslendirilişini biraz beklemiş olmanın getirdiği bir şey de olabilir bu. E, o yüzden e, benim için de e, anlam olarak iç içe geçmiş durumda şiir ve müzik. E, müzik kendi sessizliğini oluşturarak başlıyor işin aslı. Bir atmosfer, kendi atmosferini yaratarak başlıyor. Belki kendi zamanı, kendi boşluğunu yaratarak başlıyor. Ve yavaş yavaş e, bu sessizlik içinden e, çıkan e, bir e, tema duyuyoruz.
Bu zamanımı simgeliyor. O sessizlik, oluşturulan sessizlik mi zaman? Hangisi hangisi hangisini içine alıyor? Onu dinleyince birlikte karar veririz. E, müzikten de daha uzun konuşmak gafletinde bulunmak istemem. E, o yüzden geldiğiniz için çok teşekkürler. Sizinle yine burada aynı zamanda olmak büyük onur. Teşekkür ederim.
Evet. Ee, şunu söylememde fayda var Ege'nin eseriyle ilgili. Ee, evet, yer yer çok büyük doruk noktalarına, çok gürültülü demeyeyim de çok yüksek volümlü yerlere e, ulaşıyor belli bir temanın, bir tema, bir nota grubu hücresinin üst üste katlanmasıyla orkestra içinde. Fakat e, her zaman durup tekrar, yani en başı da eserin sonu da ortada tekrar durup durup tekrar başladığı yerler de aslında e, o kadar sessiz ki e, hatta dün üst katta klimanın çalıştığı bir yerde prova yaparken eserin yarısını neredeyse duymadım yönetirken diyebilirim. Burada öyle bir sorun yok. Fakat e, o boşluktan başlayan yerlerde böyle bir hafif bir hışırtı gibi bir şey bile algılayabilirsiniz. Onun havalandırmayla bir ilgisi yok. O bizden çıkıyor. Ve şeyin e, te, telleri, tellerin üzerinde ancak hareket etmeye başlayan e, yayların aslında hışırtısı o tellerin üzerinde ve gerçekten bir hiçlikten bir ses dünyasının e, var olmasıyla ilgili bence çok etkileyici anlar var. Peki, birazdan görüşmek üzere. Teşekkürler.